Kent Yaşam Gazetesi'ne merhaba. Artan pazar fiyatları hayatımızı nasıl etkiliyor? Bu sorunun yanıtını arıyoruz.
Vallahi yani çok etkiliyor çünkü şöyle söyleyeyim, bir pazara çıkıyorsunuz en kötü 700-800 lira gidiyor. Yani o da ufak tefek şeyler yani.
Vallahi şu an hiç iyi değil. Hiçbir şey alamıyoruz ki. Biz pazarcı olduğumuz halde alamıyoruz. Biberi alıyoruz taneyle. Patlıcan öyle, biber öyle. Pahalılık yani başını almış gitmiş. Ne yapacağız? Allah yardım ede bize.
Ben de bugün bir karnabahar brokolinin kilosu 50 lira. Kış olmasına rağmen. Patrona baksanıza, patron bile artık işçi kovup kendi çalışmaya başladı. Bu arabanın çalışması 6 bin lira 7 bin lira falan oldu. Hale gidip gelmesi mazotuydu, işçisiydi, elemanıydı. Yani bu adama da zor bugün.
Peki bu durum için bir öneriniz var mı?
Bugün çiftçinin hali zor. Bugün öncelik hak, çiftçi, benzin, mazot. Bunun düzeltilmesi lazım. Bu düzelmediği sürece de zaten hiçbir şey düzelmez.
Teşekkür ederim.
Ne demek ben?
Mazotun litresi olmuş 44 lira. Nasıl olacak bu? Artacak, artacak. Fiyatlar çok artacak. Bak şu an her yerde kar yağdı. Haftaya sen gibi haftaya yine gel pazara, fiyatları gör ondan sonra. Ne yapacağız? Yapacak şey yok artık. Böyle devam edecek. Bakalım nereye kadar gideceğiz.
Nasıl etkiledi? Asgari ücretle sadece ıspanak alabiliyoruz, pırasa alabiliyoruz. Başka da meyveye zaten hiç yanaşamıyoruz. Meyvenin kilosu yani 60-70'ten başlıyor. Yani 80'den başlıyor. Ne alacaksın? 500 bin liraya gelsen sadece bir elindeki işte eşyayla gidebiliyorsun.
Günlük alışveriş alışkanlıklarınızı değiştirdiniz mi?
Değiştirdik. Yarım yarım arıyoruz artık. Yani ya mandalina alacağım ya bir şey alacağım, yani meyveden bir tane alabiliyorum. İki, üçüncüyü alamıyorum. İkinciyi alamıyorum.
Merhaba, kaç yaşındasın?
14 yaşındayım abla.
Ne kadardır pazarcılık yapıyorsun?
3-4 yıldır.
Peki pahalılık satışlarınızı ve kazancınızı nasıl etkiliyor?
Abla babam yapıyor da bunu, yani hem pahalıya mal alıyorlar hem de pahalıya satıyorlar. Müşteriler de bu durumdan çok şikayetçi. Böyle bir ülkede böyle bir ekonomi çok kötü abla. Abla yani bu açıda biz ekonomiyi konuşuyorsak böyle bir ülkede böyle bir ekonomi olmaması lazım bence.
İsterseniz tezgahı görüyorsun. Zor mal satıyoruz, zor kazanıyoruz, zor şartlar altında ilerliyoruz. Gerçekten öyle bir olmuş artık millet bir kilo meyve evine alamıyor. Görüyorsunuz tezgahları. Boş. Alış fiyatlarına mal veriyoruz, satılmıyor. Ona rağmen zorlanıyoruz yani. Masraf, maliyet, devletin bir el atması lazım. Dalında mal, hani diyorlar ya dalında 1 lira buraya gelene kadar 10 lira oluyor veya 10 lira dalında buraya gelene kadar 100 lira oluyor. Biliyorlar mı bu dalındaki alınan malla buraya gelene kadar ne kadar masraf biniyor? Hepsi masraftır. Mal para etmiyor. Her şey maliyeti yüksek.
Etkilemez mi? Her şey etkili. Baksana ağzım. Her şey etkili.
Bak yaşlılar yüzünden insanlar ne halde? Yaşlılar yüzünden. Emekliler, yaşlılar insanları bak bu hale getirdi. Ekonomi kötü, ekonomi çok kötü. Ne oluyor? Ekonomi kötü. Ekonominin kötü olduğunu başka taraflara çekiyorlar. Gündemi değiştiriyorlar. Ekonomi unutulsun diye, insanlar ekonomi düşünmesin diye. Neden böyle oluyor? Hep yaşlarımız yüzünden, okumayan, dar görüşlü insanlar yüzünden bu hale geliyoruz. 3 tane bugün bir ev kirası olmuş 15-20 bin lira. Bir maaş 17 bin lira. Bu insan nasıl geçinebilsin ya? Düşünemiyorlar. Benim durumum iyi ama ben olmayanı düşünüyorum. Bakıyorum yok ben de yiyemiyorum. Yazık günah diyorum ama bakıyorum ki o insan geçinemediği halde hala diyor ki yok yok terör, yok şu bu. Terör ne oldu terör? Terör senin karnını doyuruyor mu? Terör diyen kendi getirdi, terör yaptı. O terör diyenler ne oldu? Onlar terör olmadı, kendileri terör oldular. İşte unutturuyorlar size bu çarşı pazarı unutturuyorlar. Hep unutturuyorlar. Unutmayın ya, biraz hakkınızı arayın, ezilmeyin.
Lütfen uygulama yapın. Pazar, pazar, market neresi bulursanız dolaşın. Ne gerekiyorsa onu yapın. Ceza mı kesilecek? İçeri mi atılacak? Ne yapacaksanız onu yapın. Lütfen. Ben bunu devletimizden, hükümetimizden rica ediyorum. Uygulamayı yapın. Tek hatanız bu. Orada mecliste kanun çıkıyor, tekrar ediyorum ama uygulama yok. Lütfen.